Afili Aşk ilk bölümüyle geçen hafta ekranlara gelmişti. İlk bölümünün güzelliğini reytinglerde de sürdürerek ikinci sırada yer almayı başardı. İlk bölümden kesinlikle çok keyif almıştım ve yarın için gerçekten heyecanlıyım. Ve Afili Aşk dizisinin daha yayınlanmadan önce tanıtımı üzerine, karakterleri üzerine bir inceleme yayınlamıştım. Şimdi Afili Aşk için ilk analizimi hep beraber konuşacağız. Her ne kadar gerilimden, aksiyondan uzak gibi gözükse de hikaye yapısı çok dikkatimi çekti, temposunu da çok beğenmiştim. Benim gibi beğenen birçok insan olduğuna da eminim. İlk bölümüyle de ortalama 4 milyon izleyiciye de ulaşmayı başarmış bir diziden bahsediyoruz. Bu başarısında da Çağlar Ertuğrul'un büyük bir öneminin olduğunu düşünüyorum. Bu yaz çoğu kişinin favori dizisi olacağını düşünenlerdenim. Hadi şimdi ikinci bölümde ne olacağını konuşalım ve tartışalım. Fragmanın ilk sahnesinde Kerem'in söylediklerine bakılacak olursa ilk bölümün finalinde yaşananlar konusunda oldukça dertli ve Ayşe'nin söyledikleri konusunda aynı yönde düşünmüyor. Bu yüzden de onun bu konuda geri atması adına gerçekleri söylemesini ve bu durumda da babasının arkasında olacağını söylüyor. Ama fragmanın kalan kısmında Ayşe bu tavrında kararlı. Bölümün sonunda biliyorsunuz Ayşe kötü kız olmayı deneyeceğini söylemişti ve bu yönde de geri adım atmayacak. O gece yaşananların ardından herkes evlerine dağılacak. Zaten Ayşe'nin küçük abisi bu aşk karşısında çok memnundu. Muhsin de her ne kadar Kerem'in yaptığını tasvip etmese de söz konusu asker arkadaşının kızı olan Ayşe olduğu için bu durumu telafi etmek için elinden geleni yapacaktır. Zaten fragmanın ikinci sahnesinde arabada Muhsin'in bir an önce kızı istemeleri gerektiğini duyuyoruz. Kerem'in ise buna tepkisi arabayı durdurmak olacaktır. Çünkü Ayşe'nin ve diğer herkesin aksine o bu durumdan memnun değil ve böyle bir evliliği istemiyor. İlerleyen sahnelerde Ayşe'nin kız istemeye hazır bir şekilde giyindiğini ve tüm ev ahalisinin de erkek tarafını beklediğini görüyoruz. Arka planda bu sahnede Kerem'in annesinin söylediği şu sözler var. Ben o manyak tiplerin kardeşini oğluma gelin diye almam. Bu durum karşısında da bolca Muhsin ve Yelda arasında çekişmeler ve komik sahneler olacaktır. Fragmanın bu sahnesinde gördüğümüz kamyonette Ayşe ve iki abisi var. O gece yaşananların ardından iki abisi Ayşe'yi almış ve eve götürüyorlar. Ve gördüğümüz üzere Erkut bu durumdan aşırı memnun. Sanki bütün hayallerim bugün gerçek oluyor diyor. Sanki evlenen Ayşe değil kendisiymiş gibi olan bu tavırlar karşısında kamyonette yine eğlenceli replikler bekliyorum. Muhsin o gece Kerem'i binadan dışarı çıkardıktan sonra doğruca eve götürecek ve evlenme konusunda oğluna emredecektir. Tabi Kerem yine kendine has bir şekilde evlenmeyeceğini söyleyecektir. Burada annesinin de tepkisine bakıldığında oğlunun arkasında kararlı bir şekilde duracaktır. Şimdi hemen gelelim bu sahneye. Akşama kız istemeye gelecekleri için berbere gidecek olan Rıza muhtemelen berberin söylediği ters cümlelerle ya da kızın kaçırılmasıyla veya birlikte olmasıyla alakalı şeyler duyacak. Buna da tepkisi onu camdan dışarı atmakla olacaktır.
Daha kız istemeden önce bu duruma bir çare olması adına Kerem Ayşe'nin evine gidiyor ve odasında onunla konuşup gidip kendisine başka koca bulmasını söyleyecek. Tabii onlar içeride konuşurlarken Rıza kapının önünde onları dinliyor olacak ve hemen olaya el koyacak. Tüm bu hikayede Ayşe ve Kerem'in durumundan memnun olmayan isimlerden birisi de Sabri. Sabri Ayşe'nin abisi Erkut'a onu vermem kimseye diyerek tepki koyacak. Akşam çekildiği için bu sahnenin kız isteme sırasında olacağını düşünüyorum ve eve dayanarak kız istemeyi bozmaya çalıştığını görebiliriz. Kız isteme için giden Kerem'in ailesinin de belki bu sözü duyacak ve Samet'in eşi Hülya skandal diyerek buna gülünç bir tepki verecek. Kerem'in biricik kankası olan Volkan Ayşe'yi şeytan olarak nitelendirip bu işin iptal olması için Kerem'e telkinlerde bulunacak. Kerem de onun bu sözlerinin doğru olduğunu söyleyerek bu işin bozulması için elinden geleni yaptığını göreceğiz. Kıza dümdüz yürüyeceğini söyleyen Kerem de yolda, iş yerinde her neresi olursa olsun kendi özünde davranışlar gösterdiğini ve Ayşe ile uğraştığını göreceğiz. Eminim ki bu sahneler de müthiş eğlenceli olacak. Çağlar Ertuğrul'a bu karakteri gerçekten çok yakıştırdım. Harika bir performans gösteriyor. Kerem'in Ayşe ile beraber alışverişe gitmelerinin tek sebebi de kız isteme için olacaktır. Şu sahnede kolunda bir bilezik var. O gece takılması için sanırım onu alacaklar. Bunun yanında da kız isteme gecesinde giymesi için üzerinde bulunan şu elbiseyi alacaklar. Çünkü şu sahne ile bu sahnedeki elbise aynı gözüküyor. Ayrıca yine bu alışveriş yapılırken Kerem'in Ayşe'ye söylediği fermuar açma, kopça açmalı cümleler sırasında hemen arka planda Ayşe'nin ailesi de var. Ailesiyle beraber hep birlikte bu alışveriş işlerini halledecekler. Tam usulüne uygun bir şekilde bu işler tamamlanacak. Fragman yine müthiş eğlenceli gözüküyor ve gerçekten neler olacağı konusunda çok meraklıyım. En kısa sürede ikinci fragman analizini de sizlerle paylaşacağım. Sizler de yorumlarınızı benimle paylaşarak ayrıca bu videoyu beğenerek bana destek olabileceğinizi unutmayın. En iyi afilli aşk analizlerini bu kanalda bulabilirsiniz. Tek yapmanız gereken kanalıma abone olmak ve bildirim zilini açmak. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.